Evet, kırk sekiz, kırk sekizi ikiye böldüm. yirmi dört, ikiye böldüm. on iki, ikiye böldüm. altı, ikiye böldüm. üç, üçe böldüm. bir. Burada iki ve üç. ikiye böldüm. otuz üç, ikiye bölmez artık. üçe böldüm. on bir, on bire böldüm. bir, iki, üç, on bir. ikiye böldüm. kırk iki, ikiye böldüm. yirmi bir, üçe böldüm. yedi, yediye böldüm. bir, iki, üç, yedi. Üçüncü soru. Evet, çarpan ağacı şeklinde yapalım. iki, on sekiz, otuz altı yapar. iki çarpı dokuz. dokuzda üç çarpı üç aldık. Asal çarpanları iki ve üç. Ancak burada çarpımı şeklinde istediği için hepsini yazmamız gerekiyor. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. yetmiş. ikiye böldüm otuz beş. otuz beşi beş ve yedi olarak ayarladım. iki, beş, iki çarpı beş çarpı yedi. doksan, iki çarpı kırk beş. kırk beşi üç çarpı on beş. on beşi üç çarpı beş. Yani iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Dördüncü soru, aşağıdaki asal çarpan algoritması yöntemi ile ilgili örneği inceleyelim ve verilen doğal sayıyı asal çarpanlar şeklinde yazalım. Evet, elli altıyı ikiye böldüm. yirmi sekiz, yirmi sekizi ikiye böldüm. on dört, on dördü ikiye böldüm. yedi, yediyi yediye böldüm. bir. Evet, buradaki sayıları iki çarpı iki çarpı iki çarpı yedi. ikiye böldüm. kırk dokuz. ikiye bölünmez, artık yediye bölünür sadece. yedi, yediye böldüm. bir. iki çarpı yedi çarpı yedi. ikiye böldüm. yetmiş beş. ikiye bölünmez. üçe bölünür yirmi beş. beşe bölünür beş. beşe bölünür bir. iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Beşinci soru. Birden büyük doğal sayılardan hangileri asal sayıların çarpımı şeklinde yazılabilir? Evet, birden büyük bütün sayılar asal sayıların çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu şekilde not alabilirsiniz. Sayfa kırk beş.
Üçüncü soru. Buradaki verilen iki basamaklı bir asal sayıymış. Yerine yazılacak doğal sayıları bulalım. Evet, ellilerde olan bir asal sayıya bakalım. Buradaki sayım ben şöyle bir önce ellili sayıların hepsini yazalım. Hatta elliden başlayayım. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Normalde yazılacak sayıların hepsi bunlar. Ancak asal dediği için elli asal değil bölünür. elli bir üçe bölünür. elli iki ikiye bölünür. elli üç asaldır. elli dört değildir. elli beş değildir. elli altı değildir. elli yedi on dokuz çarpı üç elli yedi. Evet, elli yedi de gider. elli sekiz asal değildir. elli dokuz iki tane arkadaşlar. Yani ben bu karenin yerine dokuz ile üç yazabilirim. Toplamı on iki. yetmiş yedi doğal sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanı arasındaki farkı bulalım. yetmiş yediyi ben arkadaşlar ikiye bölünmez, üçe bölünmez, en küçük yediye bölünür. yediye böldüm on bir, on bire böldüm bir. Yani çarpanları on bir ve yedi, on bir eksi yedi, cevabım dört. Beşinci soru, yandaki asal çarpan algoritmasında sembollerin temsil ettiği doğal sayıları bulalım. Evet, bir çarpı beş, burası beş. üç çarpı beş, on beş. on beş çarpı iki, otuz. otuz çarpı iki, altmış. Hemen şöyle bir kontrol edelim. altmışı ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir sağladı. Altıncı soru, yandaki çarpan ağacında sembollerin temsil ettiği doğal sayıları bulalım. iki çarpı beş on, iki çarpı on yirmi. Bunların toplamı arkadaşlar yirmi artı on, cevabımız otuz. Sayfa kırk altı. Oyunun sonunda en fazla puana ulaşan öğrenciyi belirleyelim. Evet, Şevval otuzmuş. iki çarpı on beş. Daha sonra on beşte üç ve beş olarak ayırdım. iki, üç, beş. iki artı üç artı beş yani on. Elif'e bakalım. Elif bir ve kırk yedi olduğu için bir çarpı kırk yedi. Evet, bir almıyoruz. kırk yedi, dört artı yedi, on bir. Ömer. Evet, üç çarpı on dokuz. üç artı on dokuz, yirmi iki. Hatice üçe böldüm yirmi beş, beş, beş.
üç artı beş, sekiz. En fazla arkadaşlar Ömer. Oyuna okul numarası altmış sekiz olan öğrenci katılırsa oyunun sonunda en fazla puan alan öğrenci değişir mi? Hemen altmış sekizi bölelim. iki çarpı otuz dört. otuz dört de iki çarpı on yedi. on yedi artı iki on dokuz olur arkadaşlar. on dokuz buradaki Ömer'den fazla olmadığı için değişmez. Evet, sayfa kırk dokuz. Bu öğretmenlerin birlikte ilk kan verdikleri aydan başlayarak kimin hangi ay kan bağışında bulundukları zaman çizelgesinde örnekteki gibi işaretleyelim. Evet, burada Necmettin üçün katlarında, yani dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı. Diğeri ise arkadaşlar dört ayda bir olduğu için dördün katları dört, sekiz, on ikide bakın ikisi birlikte. on altı, yirmi, yirmi dörtte de birlikte, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altıda birlikte. Baktığı zaman arkadaşlar on iki, yirmi dört, otuz altı. Yani birisi üç, birisi de dört olduğu için üç çarpı dört on iki olduğundan dolayı her on ikide bir ikisi aynı anda denk gelir. Evet, ikisinin birlikte oldukları on ikinci, yirmi dördüncü ve otuz altıncı aylar. on iki, yirmi dört, otuz altı. Zaman çizelgesinde ikisinin birlikte kan bağışında bulundukları aylar arasında nasıl bir ilişki var? Biraz önce söyledik. Sayfa elli. Birden yüze kadar olan doğal sayıları yazılı olduğu bir kart yukarıda verilmiştir. Bu kartta dördün katlarının olduğu kareleri maviye, yani dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, kırk dört, kırk sekiz, elli iki, elli altı, altmış, altmış dört, altmış sekiz, yetmiş iki, yetmiş altı, seksen, seksen dört, seksen sekiz, doksan iki, doksan altı. Altının katları olduklarını Sarıya. altının katları sarı. altı, on iki. on ikide bakın hem sarı hem mavi var. on iki, on sekiz, yirmi dört de aynı. otuz, otuz altı da aynı. kırk iki, kırk sekiz de aynı. elli dört, altmışta ikisi var. altmış altı, yetmiş ikide birlikte. yetmiş sekiz, seksen dörtte birlikte. doksan, doksan altıda birlikte. Onun katları olduklarında kırmızıya boyayalım. Onun katları da arkadaşlar burası bakın on. İkisi birlikte, sarıyla birlikte kırk, elli. Bakın altmışta üçü de var. yetmiş, seksende maviyle birlikte, doksanda sarıyla birlikte, yüzde tek. Evet. Buradaki sorularda arkadaşlar buradaki tablomuza göre bakalım. Sadece mavi olanlar belli, sadece sarı olanlar belli. Hem sarı hem mavi olanlar. Bir de bakın şurası altmışta üçü de var. Sayfa elli bir. on ile on dört sayılarının ortak katlarından kaç tanesinin yüz ile altı yüz arasında olduğunu hesap makinesinden yararlanarak bulalım. Evet, burada on ve on dördün arkadaşlar en küçük ortak katı yetmiş. Yani yetmişin katları olacak. yetmiş, yüz kırk, iki yüz on, iki yüz seksen, üç yüz elli, dört yüz yirmi, dört yüz doksan, beş yüz altmış. Evet, yüz dediği için arkadaşlar buradaki yetmişi almıyoruz. Probleme geçelim. Bir markette çikolatanın adet fiyatı on iki lira. Bisküvinin adet fiyatı on sekiz lira. Selman'ın aldığı çikolatadır ödediği para miktarı yetmiş ile seksen lira arasındaymış. Selman'ın çikolatalara ödediği para miktarını bulalım. Evet, çikolatanın fiyatı on iki ise arkadaşlar bir tane alırsa on iki, iki tane alırsa yirmi dört, üç tane alırsa otuz altı, dört tane alırsa kırk sekiz, beş tane alırsa altmış, altı tane alırsa yetmiş iki öder. Bir sonraki seksen dört olduğu için bunu geçer. Bunlardan birisi. Bisküvilere bakalım arkadaşlar. Onlar da on sekizmiş. Bir tane alırsa on sekiz, iki tane alırsa otuz altı, üç tane alırsa elli dört, dört tane alırsa yetmiş iki. Para miktarı eşit olduğu için arkadaşlar ikisinde de olan, evet burada yetmiş iki, yetmiş iki olduğu zaman arkadaşlar altı çikolata, dört bisküvi alabilir. İkinci soruda Isparta Şehir Hastanesi'nde çalışan Doktor Hasan yedi günde bir, Doktor Nihan dokuz günde bir nöbet tutuyormuş. İlk nöbetlerini bir Temmuz iki bin yirmi üçte tuttuklarına göre ikinci nöbetlerini hangi gün tutarlar? Burada birisi yedi, birisi dokuz günde olduğu için arkadaşlar yedi çarpı dokuz, ikisi bir daha arkadaşlar altmış üç gün sonra tutarlar. Sayfa elli iki.
yirmi dört ton yaş mama her bir barınağa eşit miktarda dağıtılacaktır. Bir barınağa düşen yaş mama miktarının ton cinsinden yazalım. Evet, yirmi dört ton yaş mama, on sekiz ton kuru mama. Evet, burada yirmi dördün çarpanları bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Yani bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört olabilir. İkinci soru. Burada da on sekizi parçalayalım. bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı. Yani bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz olabilir. Üçüncü soru. Kuru ve yaş mamalar birbirlerine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde her bir barınağa eşit miktarda dağıtılacakmış. Bu durumda bir barınağa gönderilen kuru ve yaş mama miktarları doğal sayı cinsinden kaçar ton olabilir? Barınaklara dağıtılacak mama miktarları ile başlangıçtaki kuru ve yaş mama miktarlarını ilişkisini yazalım. Burada yirmi dört ve on sekizin ortak çarpanlarını bulalım. yirmi dört, on sekiz, ikiye böldüm on iki, dokuz, ikiye böldüm altı, dokuz, ikiye böldüm üç, dokuz, üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir, bir, iki, üç ve altı. Yani yirmi dört ve on sekizin ortak çarpanlarını bulduğumuz zaman zaten çıkmış olur. Bunu ayrı ayrı da yapabiliriz arkadaşlar. yirmi dördün çarpanları bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. on sekizinkiler ise bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı. İkisinden olanlar bir var, iki var, üç var, altı var. Bu. Sayfa elli üç. Ortak bölenler. Aşağıdaki tablodaki sayıları birbirinin bölenleri kırmızıya, diğerinin bölenlerini maviye boyayalım. İki rengi de boyadığımız sayıları ise tablonun altındaki noktalı yerlere yazalım. Evet, on altı ve yirmi. Evet, burada her ikisini de bölenler arkadaşlar şöyle bir ikisini de böler, iki ikisini de böler, üç ikisini de bölmez, dört böler. Başka da yok. Burada beş sadece yirmiyi böler. on ve yirmi sadece yirmiyi böler. on altıyı bölenler arkadaşlar bir ve iki, bir, iki, dörtten başka sekiz var, on altı var. Evet, her ikisini de bölen bir, iki, dört. Geldik buraya arkadaşlar. bir ikisini de böler, iki ikisini de böler, üç ikisini de böler, altı ikisini de böler. Başka yok. bir, iki, üç, altı. kırk beş ile doksan doğal sayıların kaç tane ortak böleni vardır? Hemen kırk beşi. kırk beşin bölenleri bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş, beş çarpı dokuz. Yani bir, üç, beş, dokuz, on beş, kırk beş. doksan ikileri yazalım. bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş, dokuz çarpı on, bir, iki, üç, beş, altı, dokuz, on, on beş, on sekiz, otuz, kırk beş, doksan. Her ikisinde de ortak olanlar bir, ikisinde de üç var, ikisinde de beş var, ikisinde de dokuz var, ikisinde de on beş var, ikisinde de kırk beş var. Ortak bölenler bir, üç, beş, dokuz, on beş ve kırk beş.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.